Kayıt.
Evet, bakalım Pardus neymiş? Hoca bugün bize anlattı, yazalım. Pardus. Aa, Pardus Panteri. Açayım bakayım. Şöyle.
<coughs> Merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum. Beni tanıyorsunuzdur. Benim adım Panter Pardus. Soyadım da Tülina ama siz bana kısaca Panter Pardus diyebilirsiniz. Ben TÜBİTAK tarafından geliştirildim. Yani anlayacağınız ben Türk'üm. 2003 yılında temelleri atılan Milli İletişim Sistemi olan Türkiye'de TÜBİTAK UKEA tarafından geliştirildim. Özgür, hızlı kurulabilen, kolay kullanılır, çok dilli içeren bilgisayar kullanıcılarının temel masaüstü ihtiyaçlarını gidermek üzere dağıtımlarının üstün taraflarını kullanan, kurulum, yapılandırma ve kullanım kolaylığı sağlayan açık kaynak bir iletişim sistemiyim. Benim bugüne kadar yayınlanmış 5 ana sürümüm ve 9 ara sürümüm mevcuttur. Bunlara ek olarak 2 kurumsal sürümüm de vardır. Ben Türkiye'de TÜBİTAK tarafından geliştirildim. Bir Linux dağıtımı olan işletim sistemi planlamasına 2003 yılında başlanmış olup iki kararlı sürümü 27 Aralık 2005'te yayınlandım. Pardus ilk sürümden 2011 ikinci sürüme kadar herhangi bir başka Linux dağıtımı temel alanında kendine özgü projelerle geliştirilmiş oldum. 2003 yılında yayınlanan 2003 sürümlü ile beraber Debian tabanını geliştirdim. 2011 yılı son aylarından itibaren TÜBİTAK bünyesinde yeniden yapılandırdım. Çalışmaları neticesinde yönetici ve geliştirici ekip dağıtılarak tasfiye edildim. 2012 yılında TÜBİTAK Pardus projesi için tekrar geliştirildim. İstihdam etmiş ve o güne kadar benim projelerim kapsamında geliştirilmiş olan PC paket yönetimi sistemi, Çomar yapılandırma yöneticisi, yalı kurum aracı, müdür açılış sistemi, kaptan ilk ayar sihirbazı ve diğer irili ufaklı tüm projeler terk edilerek Debian tabanına geçmişim. Kararlı sürümüm 25 Ocak 2013'te yayınlandı. 2013 Anadolu Parası sürümüyle beraber artık Debian tabanlı bir Linux dağıtımı haline geldim. Terk edilen eski projeleri ise gönüllüler tarafından yürütülen PCLinux projesi kapsamında sürdürüldüm. Ayrıca yine gönüllüler tarafından yürütülen Pardus Topluluk Sürümü Projesi'ne web sayfasına eski araçlarının Debian tabanı üzerinde kullanılabilmesi için çalışmalar yürüttüm ve kullanması mümkün olan bazı araçların ileride Topluluk sürümüne dahil edilebileceği bildirilmektedir. Şimdi size bir şiir okuyayım daha iyi anlamanız için. Panel özellikleri gelişmiş, arka planı değişmiş, renkli dünyasıyla dolaşmış ve sevilmiş. Ulusumuzun gururu, seviyoruz seni bir dolu. Kaplan çomar tasma pisi, özellikleri Pardus'un hepsi. Kullanınca bu sistemi gel tebrik et hep bizi. Görüşürüz.